Merhaba değerli sol TV izleyicileri, Ebeveyn Okulu programının dördüncüsüyle karşınızdayız bugün. Yine sevgili Nevin Eracar'la söyleşeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Bugün yine kaldığımız yerden devam edelim. Bir önceki bölümde okul fırsatını bulamayanlar için ne yapalım üzerine konuşuyorduk. Farklı farklı gruplardan söz ettik. İşte engelli gruplarından söz ettik. Suça yönelen, itilen çocuklar, gençlerden söz ettik. Engelleri biraz fazlaca konuştuk. Belki bugün biraz suça niye yönelir çocuklar, gençler, ne oluyor da oluyor, nasıl bakmak lazım?
Evet, geçen programlardan birinde söz etmiştik yanılmıyorsam. Böyle ergenlik sınırında, ergenliğe girerken çocuklarda depresif belirtiler baş gösterebiliyor. Ve artık kişiliğinin yavaş yavaş şekillenmeye başladığı dönemde çok gelişim çağlarının erken dönemlerine ait birçok problem o yaşlarda bir hastalık ön belirtisi olarak aslında kendini gösterebiliyor ve ergen depresyonuna çok fazla rastlıyoruz aslında. Bunların birçoğu teşhis edilmeden gözden kaçabiliyor ve tembellik olarak değerlendiriliyor. Tembellik, haylazlık. Şimdi depresif olan bir çocuğun zihninde yeni bir şey öğrenmeye bir yer açması o kadar kolay değil. Dikkatini bozan birçok anı ve çağrışım var. Kitabı açıyor belki, okuyacağı zaman iki satır okuyor ama üçüncü satırda aklında başka şeyler canlanmaya başlıyor. Muhtemelen erken çocukluk anıları, korkular, acılar, evde yaşananlar, birçok travmatik,
Sistemsel problemler çok bahsettik burada.
evet, birçok travmatik iz var çocuğun zihninde ve anlamıyor okuduğu şeyi. Anlamayınca, yani bunlar birebir benim tespit ettiğim, birebir çalıştığım vakalarda gördüğüm şeyler.
Hı hı.
Anlamayınca bir süre sonra motivasyonu da düşüyor. Bir şey yani yapamıyor olmak o şeyin içinde durmayı çok zorlaştırır. Vazgeçiyor zaten, bilgisayar oyunu da var. İşte başka şeyler de var cezbedecek kendisini. Gizliden gizliye yavaş yavaş dersten kopuyor. Yani ailesi onu ders çalışıyor zannedebilir. Ama o başka şeylerle uğraşıyor. Neden o başka şeyler? Yani terbiyesiz, ahlaksız çocuk olduğu için değil. Dersini yapamadığı, dersine konsantre olamadığı, o ders diye öğretilen şeyin onun iç dünyasına ulaşamadığı için oluyor bunlar.
Birçok çocukta bu var. O zaman ne yapıyor çocuk? Kendini başka yetileri ve becerileriyle kendini kabul ettirmeye çalışıyor. Mesela haylazlık yapıyor. Mesela işte asilik yapıyor. Kimliğini ve benliğini başka bir kanaldan ifade etmeye çalışıyor. Yani ders başarısıyla, okul başarısıyla hani aferin alamadığı konuları başka bir şeyle telafi etmeye çalışıyor. Bir kere böyle bu şekilde okuldan kopan çocuklar var. Ailesi maddi olarak güçsüz duruma düştüğü için okuldan kopan çocuklar var. Okula gidemeyen çocuklar var. Okula gittiği halde ailesi tarafından hiç ilgi görmeyen, sadece önüne para yığılarak bakım verildi zannedilen çocuklar var. Yani zengin bir aile ama kimsenin çocukla alakası yok. Böyle aileler var. İç göçle büyük şehre gelmiş ve büyük şehrin en ücra köşesine, işte varoşa, gecekondu bölgesine vesaireye tek bir odaya sığışmış ailelerin çocukları var. Babalar işte bir inşaat işçiliği falan bulup gidiyor. Anneler ev temizliklerine gidiyorlar. Çocuklar evde, 4-5 çocuk bir arada, 9-10 çocuk bir arada.
Hı hı. Burada yine yoksullukla temellendirebileceğimiz bir sebep var.
Böyle aile. Tabii, tabii yani o iç göçün sebebi de zaten bulunduğu yerde yaşayamaz hale geldiği için çeşitli nedenlerle.
Hı hı. Hı hı. Evet, iç göç diyorsunuz. Tabii son yıllarda Türkiye dış göçle de çok fazla karşılaştı.
Tabii Suriye göçü de var tabii ki. Savaş, evet, evet.
Suriye'den, Irak'tan, Afganistan'dan birçok ülkeden.
Savaş bölgelerinden, komşularımızdan gelen. Evet, yani böyle çok çeşitli, çok karmaşık bir popülasyondan bahsediyoruz. Ve kentte yaşam alanı yaratmaya çalışıp başarması kolay olmayan ailelerin çocukları kolaylıkla suça yönelen çocuklar olabiliyorlar.
Hı hı.
Bir yüksek lisans tezi hatırlıyorum. Suçlu, hükümlü ve tutuklu çocuklarla yaptığımız bir çalışmaydı. Bir takım ölçekler falan kullanmıştık ama bir de nitel araştırma amaçlı, bilirsin nitel araştırmaya ben çok meraklıyımdır. Mektuplar aldık. Hükümlü çocuğun ailesinden çocuğa yazılmış bir mektup yazdırdık. Çocuktan da ailesine yazılan bir mektup. Bir kere mektuplar içerik olarak son derece kısırdı. Yani bir ilişki ve iletişim yoktu. Sadece işte Allah senden razı olsun, bize iyi baktın. Aile yazıyor çocuğa.
Hı
Bize iyi baktın. Sen orada rahat et yeter. Biz seni bekliyoruz. Bu 5 satırlık cümleler.
hı.
Çünkü zaten ailenin de kültür düzeyi o. O kadar.
Hı hı.
O kadar konuşabiliyorlar. O kadar ilişki kurabiliyorlar. Sözel iletişim o kadar. Çocuktan da aileye mektuplar istedik. Ben burada iyiyim. Yeter ki siz iyi olun.
Şeyin, ekmeğiniz, suyunuz, aşınız tam olsun gibi konuşmalar.
Hı hı.
Bu kadar. Daha başka bir şey yok. Biraz derinlemesine araştırdığımız zaman şunu gördüm. Bu aileler gerçekten göçle gelmiş aileler çoğu. Paraları pulları yok. Çocuk sokakta. 12 yaşında, 15 yaşında çocuk sokakta. Bir süre sonra çocuk kılığı kıyafeti düzeltip geliyor eve. Ne yaptın? İş buldum diyor. İş buluyor gerçekten ama nasıl bir iş? Kim ona iş veriyor? Öyle birden takım elbiseler falan giymeye başlıyorlar. O iş nasıl bir iş? O eve o para nasıl geliyor? Ailenin bunu sorguladığı yok. Yani en azından geçimi sağlayabiliyor olmaları, dışarıda ne yapıyor da bu parayı kazanıyor? Bunu merak etmiyor aileler. Böyle bir gerçekle karşılaştım o araştırmayı yaparken.
Hı hı.
Yani bu çocuklar muhtemelen yeraltı örgütlerinin veyahut mafyanın benzeri şeylerin eline düşüyorlar. İşte hırsızlık yapıyorlar, hırsızlık yaptırılıyorlar. Başka daha ağır suçlara yöneltiliyorlar, cinayet işliyorlar, içeride yatıyorlar. Çocuk oldukları için cezaları biraz daha farklı oluyor onların.
Hı hı.
Yani sistemin kullandığı çocuklar bunlar. Sanki böyle bir gruba da ihtiyacı varmış gibi sistemin. Bazen bunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Çünkü o sistemi de koruyan ve kollayan birileri var ve o birilerine lazım bu çocuklar.
Hı. Dolayısıyla suça yönelmiş değil, suça itilmiş desek daha doğru olacak.
Evet, suç için organize edilmiş çocuklar diyebiliriz bunlara.
Hı hı. Evet.
Hastanede çalıştığım dönemde bir şey hatırlıyorum, bir vaka hatırlıyorum. İntihar etmiş bir çocuk vardı, 18 yaşlarında. Ve işte biz sosyal hizmet uzmanı ile birlikte bu çocuğun biraz hikayesini filan araştırdık. Çocuk birçok şey anlattı bize. İşte abiler tarafından nasıl yönlendirildiğini vesaire ve biz o çocuğu güya kendimizce çamurun içinden kurtarmaya çalıştık, uğraştık fakat tehditler aldık. Yani çocuk ben artık bu işi yapmayacağım dediğinde hastaneyi neredeyse basarcasına odamıza kadar gelen ve bir takım tehditler savuran insanlar geldi.
Hı hı.
Yani onların ekmek kapısına mani oluyor gibiydik.
Hı hı. Tabii benim aklıma burada şey geliyor. Mesela uyuşturucu ticaretinin de diyelim, piyasasının da istihdam edilenleri oluyor bu bahsettiğiniz grubun bir bölümü.
Evet, doğru.
Çok ciddi, geniş bir şey, piyasa bu tüm dünyada.
Aynı zamanda burada madde bağımlısı gençler de çıkıyor tabii ki.
Tabii.
Yani uyuşturucu taşımak, satmak, aynı zamanda bağımlısı olmak.
Madde bağımlısı insan, tabii insanlar da aynı zamanda bir müşteri popülasyonu.
Evet. Ülkemizde son yıllarda madde bağımlılığında ciddi bir artış, hatta bunun kısmen normalize edilmesi, bir özgürlük alanı falan gibi de bahsedilmesine çok rastlıyoruz. Kentte yaşayan eğitimli kesimlerde özellikle. Yani bu tür maddeleri kullanmak bir tür özgürlüktür ve iyi bir şeydir. Yani rahatlamak için insan keyif aracı olarak bunu kullanabilir filan diye. Halbuki bu böyle bir şey olmadığını biz biliyoruz. Yani psikiyatrik bir durum olarak bağımlılıktan söz ediyoruz ve bir toplumsal soruna dönüşmüş durumda şu an Türkiye'de bu. Bu konuyla da doğrudan ilgili bir şey galiba, değil mi? Yani suça yönelen insanların içinde bulunduğu batakla ilgili, o batağın yeniden ürettiği bir sorundan bahsediyoruz.
Evet, yani uyuşturucu, yer altından uyuşturucu, yer üstünden ilaç. Requiem for a Dream filmini hatırladım şimdi.
Hmm. Hmm.
Yani ikisinin de arkasında kimya var.
Hmm.
Kimya sektörü var.
İlaç tekelleri.
Evet. Yani hiperaktif çocuklara ilaç yığmanın da arkasında böyle bir şey var.
Hmm.
Evet, yani bazı semptomlar için ilaçların kullanılması gerekiyor olabilir. Hani alanım olmayan bir noktaya haddim olmayarak bir şey söylemek istemem. Ama şunu da biliyoruz ki bu ilaçların kullanıldığı çocuklar ileriki yaşlarında ciddi psikiyatrik tanılar alabiliyorlar. Böyle örnekler de var.
Hı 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 hı.
Yani o zaman insan düşünüyor doğrusu. Acaba hiperaktivitenin bu kadar moda bir terim haline gelmesi ve bir takım ilaçlarla o çocukların böyle durduruluyor, bastırılıyor olması. Bir kere bir televizyon programında kimyasal hapishanelere koyuyoruz çocukları filan demiştim ben.
Hmm.
Epey bir tepki almıştım o zaman da. Ama yani hiperaktivitesi olan, o tanıyı almış, ilaç alan ama ailesi ilaç almasını istemediği için bize başvurulan bazı çocuklarla oyun yoluyla, sanat psikoterapisiyle, iletişimle ve psikoterapiyle ve ailenin desteklenmesiyle ruhsal anlamda ilaçsız çok iyi sonuçlar aldığımızı ve bu çocukların çok yaratıcı gelişmeler gösterdiklerini biliyoruz.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hatta zeka kapasitesi açısından çok daha iyi noktalara geldiklerini de biliyoruz.
Hı hı.
Yani o zaman insan soruyor, yani hiperaktivitenin bu kadar moda bir terim olması, bu kadar ilaç sektörüne sanki popülasyon bir müşteri kitlesi yetiştiriliyormuş gibi bir plan mı var arkasında diye ben düşünüyorum doğrusu.
Hı hı. Hı.
Bu anlamda da ailelere gerçekten bu ilaçtan nasıl etkileniyor çocuğunuz, İlaç ona faydalı oldu mu, nasıl bir etki gördünüz diye sormayı, ailelerin bu konuda dikkatli ve uyanık olmalarını tercih ediyorum.
Tabii şöyle bir şey oluştu zamanla, bu çok uzun yıllardır tartışılan bir konu, özellikle hiperaktivite üzerinden ilaçlar hakkında, psikiyatrik ilaçlar hakkında.
Tabii ki biz medikal bir tedaviye burada karşı bir ya da karşı durmuyoruz.
Müdahale edecek halimiz yok tabii ki. Tabii ki.
Medikal tedavide psikoterapiyle birlikte bir yardımcı unsur olarak çok da işe yarayabilir. Ama bu söylemler, bu kafa karışıklığı, yani bu tartışmaların vardığı yer, belki bizi dinleyenlerde de bu kafa karışıklığı oluşuyordur. O zaman psikiyatrik ilaçlar tamamıyla kötü, bağımlılık yapıyor. Hiçbir şekilde kullanmamamız lazım. Yani şimdi depresyonda bir hasta içinde işte 6 ay içinde kullanabileceği bir ilaç işe yarayacaksa yarayamaz hale geliyor. Çünkü hasta ilacı zaten toptan reddediyor. Böyle bir bulanıklık da oluşmuş oldu.
Evet. Evet.
Yani tekellerin <laughs> yaptığı şey eğer insanları gerçekten ilaca boğmak ve bunun piyasasından kar elde etmekse bir taraftan da hastaların tedavi edilememesi gibi bir sonuca da götürdü.
Doğru ama şunu da düşünmek lazım. Şimdi tıp alanında kimler araştırma yapıyor? Akademisyenler araştırma yapıyor. Peki araştırma fonlarını kimler sağlıyor?
İlaç firmaları.
Evet. O zaman biz o araştırmaların yansızlığına ne kadar ve nasıl güveneceğiz?
Evet, bugünlerde aşı meselesi de aynı şekilde ve biz dünya ilaç tekellerinin bazılarının isimlerini aşı isimlerinden sık sık telaffuz ediyoruz. Yani bize iyi gelecek bir isimden bahsetmiyoruz mesela. Bilmem ne firmasının ilacı, şu firmanın ilacı falan diye, aşısı diye bahsediliyor.
Onlar da birbirleriyle didişmekteler.
<clears throat> Rekabet halinde.
Yani <clears throat> hiperaktiviteye tekrar, hani anne baba meselesine, çocuklara nasıl temas ediyoruz meselesine gelince, yani hiperaktivite sendromunun da arkasında böyle planlar ve oyunlar olabileceğini düşünüyorum. İlaç, psikiyatri alanında ilaç, semptomları ortadan kaldırmak, yatıştırmak, semptomla mücadele için verilen bir şeydir. Öyle hastalar var ki ömür boyu ilaç kullanması gerekebilir. Çünkü o semptomlar hiçbir zaman tam olarak silinmeyecektir. Bunu inkar edemem.
Çok yerleşiklik kazandığı için, kronik olduğu için.
Evet, yani çok erken döneme ait bir takım aksamalara bağlı hastalıklar var. Psikozlar böyle hastalıklar. Bunların ömür boyu ilaç kullanmaları lazım. Ama hiperaktivite tanısı alan bir çocuk illaki psikoz olmayabilir.
Hı hı.
Yani onun çaresi sadece ilaç değildir. Mesela dikkatini veremiyor ve kıpırdamadan duramıyorsa biraz sakinleşmesi için ilaç alıyor olabilir ama yetmez. Mutlaka o çocuğun ruhsal gelişim anlamında da desteklenmesi lazım.
Hı hı.
O kadar çok kuram var ki, kuramsal metin var ki hiperaktivitenin tamamen ruhsal gelişimdeki aksamalarla bağlantılı olduğuna dair.
Hı hı.
Yani eğer çocuk iç dünyasını apaçık ifade edebileceği, iç dünyanın işlemlenmesinde dengelerin sağlanıp korunabileceği bir hizmet alabilse ki bu sağlıklı bir psikoterapidir.
Hı.
Onu da söyleyeyim. Yani psikanalitik psikoterapi.
Ya da sağlıklı bir eğitim sistemidir. Bu programlarda çok konuşuyoruz bunu.
Evet, yani öğretmenin de işte bir programda daha konuştuk.
Kapsayıcı bir sistem.
Öğretmenin de sürekli yenilikler konusunda yetişip gelişmesi ve bunun kendi isteğine bağlı değil de organize bir şekilde yapılabilmesi sayesinde birçok şey önlenebilir. Ve yani ilaç evet gerekebilir ama yetmez. Mutlaka o çocuğun ruhsal anlamda desteklenmesi ve onarılması da gerekir. Ailelere düşen burada ciddi bir dikkat ve sorumluluk olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Tabii sadece ailelere sorumluluk düştüğü zaman herkes biraz kendine göre bu sorumluluğu alabiliyor ve kimisi alıyor, kimisi alamıyor, kimisi o fırsatlara sahip, kimisi değil. Bu da her tür aileden bahsettik en başta.
Her tür aileden bahsediyoruz aslında.
Şimdi burada tabii daha çok bu fırsatı yakalayamayanlar için herhalde konuşmak gerekiyor. Yani yoksul aileler, okula erişemeyenler, sağlığa erişemeyenler ki yani günümüzde artık bu salgın döneminde Türkiye'de sağlığa ve eğitime erişememek çok geniş, çok çok geniş kesimleri etkiler hale geldi.
Evet. Evet. İşte o zaman da evde ne yapabiliriz sorusunun cevabı çocuğu dinlemek ve anlamak için çaba göstermekten geçiyor.
Hı hı.
En ağır hiperaktivite tanılı bir çocukta bile yapılabilecek, evde yapılabilecek şeyler var. Çocukla temas, yani çamaşır, bulaşık biraz durabilir ya da misafir biraz durabilir. Çocukla temas, çocuğun ihtiyacına odaklanmak, çocuğun kendini ifade etmesine fırsat vermek. Bunlar çok şeyi değiştiriyor. Tümüyle iyileştirir diyemiyorum.
Hı hı.
Çünkü yani bir yelpazeden söz ediyoruz. En ağır vakalardan en hafifine kadar. Ama ailelerde de yine ilaç sektörünün hakimiyetinde olan bir zihniyetten dolayı ailelerde de şey var. Yani doktora gittik, ilacını verdi, demek bizden bir şey yok yani, hastaymış.
Hı.
Hasta oldu mu dıştan bir şey gelmiş gibi sanki çocuğa. Halbuki o içten gelen bir şey.
Hı. Çok önemli bir ayrım bu.
Aile rahat ediyor, hiçbir suçu yokmuş gibi. Suçu yok ama kusuru var. O kusuru düşünmesi lazım.
Hı hı.
Yani ya ilgilenemedi ya gerektiği kadar sevemedi, evde huzur sağlayamadı. Yani dünyaya insan davet etmişsek hangi düzeyde olursak olalım sorumluluğumuz var.
Hı hı. Evet, yani o kusur...
Bizimki gibi bir ülkede bu sorumluluk özellikle öğretmenin.
Hı.
Öğretmenlerin, okul rehber öğretmenlerinin ailelerle çok ciddi çalışmalar yapması lazım. Okul rehber öğretmenlerinin bu çalışmaları yapabilecek durumda olması lazım. O donanımda olması lazım.
Hı.
Geçen hafta bu arada bir rehberlik araştırma merkezi ile çevrim içi okul rehberliğinde sanat nasıl kullanılmalı üzerine bir atölye yaptık mesela.
Hı.
Yani talep edilirse yapıyoruz bunları ama talep meselesi de enteresan.
Evet, sanat meselesini bu işlerin içinde pek duymuyoruz. Ya da Siz bahsetmek ister misiniz? Nasıl kullanıyorsunuz sanatı bu çalışmalarda?
Evet. Sanat, bütün programlarımızda bir şekilde dile getirdiğimiz iç dünyanın dışa vurumu anlamında çok önemli bir unsur. Yani en ağır hastalıklı bir çocuğun ya da en ağır hastanın bile kağıdın üzerine çizdiği iki tane çizgi bir anlam taşıyor. Önemli olan onu bir dışa vurum aracı olarak görmek, onu bir ifade aracı olarak görmek. Sanattan tabii ki çok faydalanıyoruz. Sanat kendi başına da çocuğun yetişmesinde, insanın yetişmesinde kendi başına da geliştirici ve onarıcı bir alan açıyor. Psikoterapi amaçlı, eğitim amaçlı, rehabilitasyon amaçlı kullandığımız zaman da fevkalade işlevsel sonuçlar alıyoruz.
Hı hı. Evet, sanatın eğitimde, pedagojide ya da sosyal yaşamımızın içinde herhalde daha fazla yer alması konuştuğumuz bu bütün meselelere belki %100 kendisi çare olacak değil ama belki önleyici bir etken olarak düşünülebilir diye düşünüyorum.
Valla yine bir araştırmadan bahsedeceğim. Bir yüksek lisans tez araştırmasından. Sen de tanırsın. Bir öğrencimiz, resim bölümü öğretmeni, resim öğretmeni bir okulda çocuklara sadece bir atölye çalışmasında resim yaptırarak çocukların davranış ve disiplin sorunlarından arındığını ve benlik saygılarını yükseldiğini, yaratıcılıklarını yükseldiğini tespit etmiştik.
Hmm. Evet. Evet, bu noktada belki resim, müzik gibi sanat derslerinin bizim eğitim sistemimizde, okullarımızda önemsizleştirilmesi konusu hakkında konuşabiliriz. Yani oraya geldik. Beden eğitimi, yani beden sağlığımız, bedenimiz, hareketimiz.
Beden sağlığı kendiyle temas demektir aslında. Bütün bu, evet, sanat da mümkün.
Evet, kendiyle temas etmesinler mi?
Bana kalsa sabahleyin sanat dersiyle açarım ve beden eğitimiyle açarım. Akşam bitirirken de yine sanatla bitiririm. Bana kalsa böyle yaparım ama bana kalmıyor.
<laughs> Ama buradan tartışıyoruz, düşünüyoruz. Başkaları duyuyor. Belki hepimize kalan bir şeydir bu.
Umuyoruz.
<laughs>
Umuyoruz. Evet. Bir gün kalacak.
Evet. Yani bu sanat derslerinin hakikaten önemsizleştirilmesi, bilmiyorum şimdi nasıl, ben çok oradan takip edemedim ama
Hani haftada bir saat müzik, bir saat resim falan gibi bir şey.
şeyde nasıl, çevrim içi şeyde nasıl oluyor?
Ha, çevrim içinde. Ha, hiç bilmiyorum.
Gerçi duyuyorum birkaç tane resim öğretmeniyle, müzik öğretmeniyle yani yapıyorlar. Öğretmenler çünkü çok şey gibi sağlık emekçilerinin yani sistemin yarattığı sorunları çok gördük, yaşadık bu salgın döneminde ama işte bütün sağlık emekçileri Varlarını yoklarını ortaya koyup çok fedakarca çalıştılar, tükenircesine çalıştılar.
Evet.
Aynı şey eğitimciler için de geçerli.
Evet, aynen öyle. Çok katılıyorum buna.
Evet.
Yani çocuklar, internete ulaşamayan çocuklar için ödev hazırlayıp pencere içlerine bırakan bir köy öğretmeni biliyorum mesela.
Hmm. Evet. Resim müzik öğretmenlerinde bu duyarlılık sanki biraz daha fazla. Belki biraz önemsizleştirildikleri için mi?
Kesinlikle.
Ya da onlara çok ihtiyaç var aslında. Bir türlü bir şekilde biliyorlar.
Sanatla ilgili olan herkes birçok şeyi daha iyi görür.
Hmm.
Daha derinden görür. Yoksa zaten o alanda olmazdı o. Yani matematik öğretmeni falan olmayı tercih ederdi.
Hmm.
Yani müzik öğretmeni olmuş ya da resim öğretmeni. Ben rehber öğretmenlere bu son atölye çalışmasında okulun resim, müzik ve beden eğitimi öğretmenleriyle işbirliği halinde çalışmalarını önerdim.
Hmm.
Çocuk o hafta edebiyat öğretmenleriyle, o hafta bir kompozisyon yazmıştır. Rehber öğretmen o kompozisyonun içinden çocuğun hayatına dair birçok ipucu bulabilir. Bir resim yapmıştır. O resmi çocukla beraber konuştuğu zaman çocuk bu resimde ne yaptı? Peki bu hayatıyla nasıl bağlanıyor? Hayatından ne hatırlatıyor? Bunu sorduğu zaman her rehber öğretmen bunu sorabilir.
Hı hı.
Yetkisi de var bunu sormaya.
Hı hı.
Bunu sorduğu zaman çocuğun kendini ifade etme şansı olur.
Evet. Belki bir başka programda konuşuruz. Rehber öğretmenlerin de şeyini yakından biliyoruz. Yani çalışma koşullarıyla ilgili şikayetleri, kendilerini yeterli hissedip hissetmemeleri.
Evet.
Yani işte aslında yine öğretmen yetiştirme konusuna geldik.
Evet.
Kendilerini donanımlı hissetmiyorlar aslında.
Evet, evet.
Ve bu bahsettiğiniz tarzda bir çalışma yöntemini ya da bir perspektifi açabilmeleri çok da kolay değil. Ama
Ne yapalım biliyor musun? Halk eğitim merkezlerini güçlendirelim ve oralarda halkı eğitecek, öğretmenleri eğitecek uzmanlar yetiştirelim.
olur. O zaman televizyon programını bırakalım. <laughs>
<laughs> Yani bunu tasarlasak mı diyorum.
Tabii ki yani bu fikirleri buradan dile getirmemiz bir şekilde belki yanımıza başkalarını da çekecektir diye düşünebiliriz.
Evet, ümidimizi hiçbir zaman kaybetmiyoruz.
Evet, bu programlarda çok olumsuz, umutsuzluk verici şeyler hakkında da konuşuyoruz ama umutsuz değiliz.
Onlar gerçeklerimiz.
Evet.
Ama bunları konuşmuyor olsaydık daha tehlikeliydi. Onları konuşuyoruz ki hangi dertlere hangi çareleri üretebiliriz diye bir düşünme yolu açılsın.
Evet, bu kanal üzerinden herhalde tartışma ortamı da olabilir belki. Bize ulaşmak isteyenler belki bir şekilde fikirlerini de iletirler. Belki başka buluşma alanları da yaratılabilir.
Cevap vermeye çalışırız dilimizin döndüğü. Birlikte düşünmeye çalışırız. Öneriler gelebilir.
Evet. Peki bunu da böylece dile getirmiş olalım. Bugünkü sohbetimizi de bu mesajla kapatabiliriz belki. Çok teşekkür ederiz. Yine güzel bir söyleşi oldu.
Ben de çok teşekkür ederim. Hem sol TV'ye hem sana. Düşündüğümüz her şeyi burada konuşabilme fırsatı buluyoruz. Bu güzel bir şans.
Evet. Ve evet tabii ki Sol TV emekçilerine de buradan teşekkür etmemiz gerekir.
Canla başla çalışıyorlar gece gündüz. Bu programları yapmak için hepsine tekrar teşekkürler. Ebeveyn Okulu'nun bugünkü programını da sonlandırıyoruz. Gelecek programda başka başlıklarda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.